Basit. Ee, şimdi e, ben size e, Kürtçe şey söyleyeceğim. Kürtçe Kürtçe şeyler söyleyeceğim. Şimdi e, e, yani şimdi söylemek niha demek, öyle bir şeyler işte. Öyle bir şeyler söyleyeceğim. Niha Çera Mustafa abi hapse ket. Ez te re vay bim. Ee, niha Mustafa abi Kobanilere yardım dikir. Aa, sonra bağı polis hatin. So, e, sonra Mustafa abi ji vira ve bağu hemen Mustafa abi girtin birin hapishane. Önce var bu beklemiş kirin beklemiş kirin ne bu. Sonra e, telefon kirin ki hapse rakeve. Niha mi, e, milyarek pere milyar milyar milyarek dixwaziye mehkeme jî milyarek dixwaziye em niha bidin. Vaya gerek e. Yani Ne gerek e ne?
Ma.
Niha ê Mustafa abi derxin pir gerek be. Mesela vaya ne uyuşturucuya ne içkiye vaya tenê yardım e yardım. Ê baxê ne baxê ê vaya ê Mustafa bû. Abi vaya Mustafa abi kiralık da hinek jî Kobanê hatin ra rûniştin. Sonra Mustafa abi hepsê ket bu qasî. Yani ez anlatmıştık ben duygulanmıştım. <coughs> Lawkê xwe çiçikeye pir digiriye yani pir ne günehe kestik. Yani ne günehe. Vaya mirabbên ez e, duygulanmıştık.